Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle çocuk balaklava modeli yapacağız. Ee, kış aylarınca, aylarında bence çok kurtarıcı bir model. Ee, atkı ve berenin bir bütün şeklinde olması çok kullanışlı oluyor gerçekten. Şimdi ben e, şöyle göstereyim. Bayağı uzun bir atkı yaptım. Daha sonra ölçüsünü de vereceğim yine atkımın. Şöyle şu boylarda yaptım. Bayağı uzun oldu çünkü iki kez rahat bir şekilde dolayabiliyorum. Ve şapka detayında şöyle kulakları var. Hemen arka kısmında gösteriyorum. Zaten bu kısımdan başlayacağız ve bu şekilde büyüyecek bir bütün şeklinde öreceğiz. Ön kısma da şöyle lastik yapmak istedim. Hem daha şık duruyor hem de biraz daha esnek oluyor. Evet, şimdi iplerimi göstereceğim. yirmi dört tane zincir çekerek başlıyoruz. İpimi sabitliyorum. Evet, ne çok sıkı ne de çok gevşek zincirler çekiyorum. Böyle ikisinin ortasında yirmi dört tane zincir çekeceğim. yirmi dört zincir çektikten sonra hemen bakın şu ilk birinci değil, ikinci değil, üçüncü ilmeğe batacağım. Şöyle ipimi doladım. İkili trabzan yapacağım. Bakın tam üçüncüsüne batıp ilmeğimi alıp ikisini bir, ikisini bir çektim ve ikili trabzan yapıyorum. Tekrar gösteriyorum. İkisini bir, ikisini bir çekiyorum. Evet, sıra sonuna kadar ikili trabzanlar yapacağız. Son bir tane ilmeğim kalana kadar ikili trabzan yapıp geliyoruz. Evet, son bir ilmeğim kaldı. Oraya da aynı noktaya dört tane ikili trabzan yapacağım. Bakın bu bir, iki, aynı noktaya batıyorum. üç ve dört. Evet, bu dönüşümümüzü sağlayacak bu arttırmalar. Şimdi en son yaptığım bu artırmaya işaretleyicimi koyuyorum. Daha sonra yine o kısma geldiğimde arttırmamı yapacağım. Evet, burada şu en son bu ilmeğimi kullanmıştım. Şimdi hemen bir sonrakine karşılıklı gelecek şekilde şu ilmeğime batıp ikili trabzanımı yapıyorum. Evet, yine sıra sonuna kadar her bir ilmeğe ikili trabzanımızı yapıyoruz. Evet, sıramın sonuna geldim. Şöyle son iki ilmeğim kaldı. Evet, ilk başta da biliyorsunuz dönerken, dönüşü yaparken iki tane zincirimiz vardı. Öyle dönmüştük. Onu da ikili trabzan kabul ediyoruz. Ve ona da hemen şu dibindeki zincire batıp ikili trabzanımı yapıyorum. Şimdi dönüşümü yapacağım. bir, iki zincir çektim ve döndüm. Burada yine e, bu iki zincir ikili trabzan yerine geçecek. Şuradaki e, ilmeğimi bu şekilde sayarsam hemen bir sonraki, bakın şu dibindeki değil, bir sonrakine batacağım. Buradan yine şu e, işaretleyicime gelene kadar, şuraya gelene kadar ikili trabzanlarımı yapıyorum. Artırma noktamıza geldik. Şöyle işaretleyicimin olduğu yere çıkartıyorum. Burada biliyorsunuz e, aynı ilmeğe dört tane ikili trabzan yapmıştım. Şimdi o her e, bir trabzanın başına iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın şu bir ve iki. Şimdi dört tanesini de her birine çift batıyorum. Şöyle bir, ve iki. Bu ikincisiydi. Şimdi üçüncüsüne batıyorum. Yine çift batıyorum. Şöyle bir ve iki. Ve son olarak yine dördüncüsüne çift batıyorum. Böyle bir ve iki. Evet, burada yine işaretleyicimi koyuyorum. Sıra sonuna kadar yine ikili trabzan yapacağım. Sıra sonuna geldim yine. En son ilmeğime de ikili trabzanımı yapıp bir zincirimi çekip dönüyorum. Evet, burada yine dönüşümde zincirimi, şey, ipimi doladım. Hemen bakın dibindeki değil bir sonrakine batıyorum ve ikili trabzanımı yapıyorum. Bu şekilde yine ilmek belirleyicime kadar ikili trabzanlarımı yaparak örüyorum. Evet, ilmek belirleyicime geldim. Burada e, dört tane yaptığım e, trabzanların başının her birine ikişer tane ikili trabzan örmüştük. Şimdi e, orası toplamda sekiz tane oldu. Şimdi burada bir tek bir çift yapacağım arttırma yaparken. Şimdi ilk ilmeğime tek batıyorum. İkinciye çift batıyorum. Bakın şöyle bir ve iki. Tekrar aynı şeyi yapıyorum. Bunu dört def-, dört defa yapıyorum. Bakın ilkine bir tane battım. İkincisine bir, iki. Tek batıyorum. Diğerine Çift batıyorum. Evet, son tekrardayım. Tekrar bir sonrakine tek batıyorum ve yanındakine çift batıyorum. Yine ilmek belirleyicimi buraya koyuyorum. Evet, buradan itibaren tekrar düz bir şekilde yine sıra sonuna kadar öreceğiz. Evet, en son iki zincir çekmiştik. Onun da başına batıyorum. Tekrardan bir, iki zincir çekip dönüşümü yapıyorum. Aynı şekilde yine ilmek belirleyicime kadar örmeye devam ediyorum. Evet, videonun başında e, söylemeyi unuttum. Ben yaklaşık e, iki buçuk üç yumak kadar ip kullandım. Yani üç yumağı tam olarak kullanmamıştım bir önceki yaptığımda. Bunda da muhtemelen öyle olacaktır. Yani iki yumak kesin bitiyor. E, üçüncü yumaktan da yine biraz kullanıyorum. Evet, ilmek belirleyicime kadar geldim. Şimdi yine artırmaları yapacağım burada. Burada aslında artırmaların mantığı yine amigurumi'deki gibi eğer yapıyorsanız. Ee, şimdi ilkinde dört tane arttırmamızı yapmıştık tek seferde. Daha sonra o dört tanenin her birine çift battık. Ee, bir sonrakinde de bir tek bir çift olarak battık. Şimdi iki tek bir çift olarak batacağız. Şimdi burada bir, hemen bir sonrakine batıyorum. iki. Şimdi bu üçüncüye çift batacağım. Evet, bunu yine dört tekrar şeklinde yapacağım. Şöyle bir tek, iki tek, hemen üçüncüye şöyle bir ve iki çift batıyorum. Şimdi üçüncü tekrardayım. Yine bir tek, iki tek, bir ve iki. Evet, son tekrar yapıyorum şimdi. bir, iki, bu üçüncüye de çift batıyorum. Yine ilmek belirleyicimi koyuyorum buraya. Ve sıra sonuna kadar yine düz bir şekilde öreceğim. Ee, dönüş yaptığımda yine aynı şekilde ilmek belirleyicime geldiğimde arttırmamı yapacağım. Arttırmaları da kaç sıra arttırma yaptığımı hemen söyleyeyim. Diğerinden bakıp. Ee, şöyle burada e, iki tek bir çift yaptık. üç tek bir çift yapacağız. Daha sonra dört tek bir çift yapacağız. Ee, ve daha sonra düz bir şekilde örmeye başlayacağım. Şimdi dört tek bir çift olana kadar örüp gelelim. Şimdi en son dört tek bir çift yapmıştık. Fakat e, bu biraz ince bir ip olduğu için küçük geldi. O yüzden e, beş tek bir çift yaparak bitireceğim. Şimdi bir sıra daha öreceğim. Bu sıramda da yine artırmalarda e, her dört defada beş tek bir çift yapacağım. Daha sonra düz bir şekilde örmeye devam edeceğiz. En son beş tek bir çifte yaptık. Şu artık bunu çıkartabilirim. Bundan sonra düz bir şekilde örmeye başlayacağız. Bu tam e, kafanın arka kısmıydı. Şimdi buradan itibaren aynı şeyi yapıyoruz. Yine bir, iki zincir çekiyorum, dönüyorum. Aynı şekilde trabzan yapmaya devam ediyorum. Yine dibinden değil, bir sonrakine batıp ikili trabzanlarımı yapıyorum. Burada artık bir eksiltme artırma yapmayacağım. altı sıra boyunca düz bir şekilde öreceğim. Evet, bu şekilde altı sıra düz bir şekilde örüp gelelim. Evet, altı sıra düz bir şekilde ördüm. Şöyle şapkamız oluşmaya başladı. Şimdi buradan itibaren artık e, atkı kısmına geçeceğim. Atkı için zincir çekmeye başlayacağım. Öncelikle şuradaki atkımın boyunu bir ölçmek istiyorum.
Tam şuradan itibaren ölçüyorum. Evet, yaklaşık seksen iki santim olmuş. seksen iki seksen üç. seksen santim yine yeterli olacaktır şimdiki atkımız için. Onun için de önce şöyle ne çok yine, e, gevşek ne çok sıkı zincirler çekiyorum. seksen santim olana kadar zincirlerimi çekeceğim ve kaç tane zincir olduğunu da söyleyeceğim. Evet, toplamda yüz otuz zincir çektim. Şimdi şöyle bir, iki tane daha çekiyorum dönüş yapmak için. Ve aynı şekilde dönüşümü yapıyorum. Şöyle o iki taneyi boş bırakıp üçüncüsüne batıyorum. İkili trabzanımı yapıyorum. Her bir ilmeğe ikili trabzan yapıyorum. Dediğim gibi, e, zincirlerin sayısı ipinizin kalınlığına, inceliğine göre değişebilir. E, seksen santim yeterli olacaktır. Ona göre, e, zincirlerinizi çekebilirsiniz. Bu şekilde sıra sonuna kadar, yine şu kısma kadar, dibe kadar örüp gelelim. Evet, birleşim yerine kadar geldim. Burada aynı şekilde devam ediyorum. Yine ikili trabzanlar yapacağım. E, şapkanın ilk ilmeğiyle başlıyorum. Bu şekilde yine herhangi bir eksiltme, arttırma yapmadan devam edeceğim. Evet, bu şekilde yine, e, şapkamızın çevresinde ördükten sonra şu kısma geleceğiz. Bu kısımda yine yüz otuz tane zincir çekeceğim. Aynı şekilde geri dönüşünü yapacağım.
Burası atkımızın ilk sırası. Bunu bir dört sıra kadar önce öreceğiz. Yani aynı şekilde e, tekrar buradan devam edeceğiz, geleceğiz ve her defasında dönerek bu şekilde büyüteceğiz. Hem atkımız büyüyecek hem şapkamız büyüyecek. Şimdi e, bir dört sıra kadar ör, ördükten sonra şapka kısmına e, lastik yapmaya başlayacağız ama yine e, atkı kısmını düz bir şekilde örmeye devam edeceğiz. Şimdi burayı bir dört sıra olana kadar örüp gelelim. Şimdi dört sıra ördük. Ee, ben bir de tekrardan şöyle uca kadar geldikten sonra tekrar dönüş sağladım. beşinci sıramı da böyle bu şekilde şu şapkanın başlangıç kısmına kadar yaptım. Şimdi buraya artık lastik koymaya başlayacağız. Bu arada e, gitgellerde hani şimdi burayı ördükten sonra tekrar bu tarafa geçtiğimde burada beş sıra olacak. Burada altı sıra oluyor. E, her zaman hani bir tanesi bir sıra fazla oluyor. Onu en son e, tekrardan e, az olan sıraya bir sıra daha ekleyip eşitleyebiliriz. Onu da en son gösteririm. Şimdi burada şapkaya artık lastik koyuyoruz. Evet, tam şu şapkanın başlangıç yerindeyiz. Gördüğünüz gibi burada tekrardan aldım. Şöyle bu sefer gövdelerinden batıyorum bakın. İlmeklerin başları değil, gövdelerinden batıyorum. Burada şöyle bir ön taraftan alıyorum. Daha sonra şöyle bir arka taraftan alıyorum. Yine aynı şekilde ikili trabzan yapıyorum. Hani hiç değişen bir şey yok. Şöyle tekrar doluyorum, gösteriyorum bakın. Tam şu gövde kısımlarından. Şöyle bir önden alıyorum. Tekrar doluyorum. Bir arkadan alıyorum. Şimdi şapka kısmını da artık uç kısımlarını bu şekilde yapacağım. Bunları da toplamda dört sıra öreceğim. Ee, yine bir dört sıra örelim. Eğer hani sizin de ipinize göre daha e, kısa gelirse, hani kafaya taktığımızda böyle geride kalırsa bunu devam ettirebilirsiniz tabii ki. Hani sayıları kendinize göre, ipinize göre, kullandığınız tığa göre değiştirebilirsiniz. Genel olarak hani mantık bu.
Şimdi evet, gördüğünüz gibi lastik de bu şekilde oluyor. Ee, şimdi tekrar bir sıra sonuna kadar geleceğim. Daha sonra sıra sonuna geldikten sonra e, şu kısımdan itibaren, yine şu bitiş kısmından itibaren burayı düz bir şekilde öreceğim atkı kısmını ve e, tekrar dönüş sağladıktan sonra şapka kısmına tekrardan geldiğimizde buraya yeniden e, bu tekrar lastik yapmaya devam edeceğim. Şimdi şöyle şapkanın bitim kısmına kadar bu işlemi yapıp geliyoruz. Evet, şöyle sıranın sonuna geldim. on iki ilmeğim kaldı. Evet, bakın tam şöyle şuranın da hizasından bakarak tam şurası başlangıç yerimiz. Şöyle geldiğimiz zaman tam hizaya kadar yapmış olduk. Şimdi buradan itibaren artık düz bir şekilde örüyoruz atkıyı. Tekrar bakın hemen bir sonraki ilmeğe artık ilmek başlarından batmaya devam ediyoruz. Evet, bu şekilde yine sıra sonuna kadar gideceğiz. Daha sonra dönüşü sağlayacağız. Dönüş yaptıktan sonra şu e, lastik yapmaya başladığımız yerden yine lastik yapmaya devam edeceğiz. Orayı da dönüşte anlatacağım hemen. Tekrar şapka kısmına geldik. Gördüğünüz gibi zaten şu başlangıç kısmımız belli. Buradan devam ediyoruz. Burada bu kısımda önden almışız. Yine aynı şekilde önden aldıklarımı önden alıyorum. Arkadan aldıklarımı arkadan alıyorum. Bu şekilde yine şapkanın, sadece şapkanın sıra sonuna kadar devam edeceğim. Burada yaklaşık işte dediğim gibi bir dört sıra kadar e, hem burayı genişleteceğiz, bu lastik kısmı, hem de atkı kısmını genişleteceğiz.
Evet, sıra sonuna geldikten sonra tekrar e, bu atkı kısmına geldiğimizde düz bir şekilde örmeye devam edeceğiz. Tekrar dönüş yaptığımızda da e, lastik sırasında eğer arkadansa arkadan alacağız, öndense önden alacağız. Bu şekilde yine devam edeceğiz. E, toplamda dediğim gibi şu kısım dört sıra kadar olacak. Bunu da dört sıra kadar yapıp gelelim.